Besteciler arasında çok önemli, çok değerli bir yeri var. Ve işte burada da bir albümü. Bu albüm çok ilginç. Kaseti de burada. Şu yazı çok dikkatimi çekmişti. Bu albüm sanatseverlere bir armağandır ve bedelsizdir diyor. Bize bir armağan yaptı Pınar Köksal. Ve kendisini de şimdi siz seyircilere merhaba demek üzere selamlıyorum. Pınar Köksal, hoş geldiniz efendim programımıza. Şarkıyı da böyle arkadan dinleyelim.
Evet, evet.
Efendim yüreğinize sağlık, sanatınıza, gönlünüze sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Ne güzel besteler yapmışsınız siz.
Çok teşekkür ederim.
Ve TRT'nin de repertuarında çok fazla besteniz var.
Evet,
Kaç tane? <coughs> Özür dilerim.
48 adet TRT repertuarına eserim girdi.
Hı hı.
Belki bundan sonra yavaş yavaş herhalde hem eserlerim hem de beni tanıyacak Türk halkı diyeceğim. Çünkü bestekarlıkta en önemli şey duygularınızı paylaşabilmek.
Evet.
O oranda daha mutlu oluyorsunuz. Eserleriniz tanındıkça, sevildikçe çok büyük mutluluk kaynağı.
Evet. Zaten bu albümün adı da İçimdeki Duygular.
Evet.
İçinizdeki duygular nasıl bir hale geldi de hepsi böyle arka arkaya birer şarkıya dönüştü?
Efendim ben esasında iş kadınıyım.
Evet.
Pet Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım.
Evet.
Yoğun bir iş hayatım var. Aynı zamanda da Köksal Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Bravo size, tebrik ediyorum.
Esas mesleğim eczacılık.
Öyle, evet.
Evet.
Anlatacağız şimdi hepsini.
Evet, evet.
Eczacı olup da bestekar olan pek çok kişi var.
Evet, evet, evet.
Onlar için de ayrıca bir hemen yeri gelmişken o zaman gösterelim.
Olur tabii, tabii.
Türk müziğinde eczacı sanatçılar diye böyle bir de kitap var sevgili seyirciler. Bakın Turhan Taşan herhalde derlemiş bunu.
Turhan Taşan Bey'in, evet, evet, evet.
Evet, sizin de burada yeriniz var. Açalım bakalım, işaret koymuş Zuhal buraya. Eczacı Pınar Köksal. Adana'da dünyaya geldi. Artvin İlkokulu'nda öğrenim hayatına başladı.
Evet.
Sonra yıllar geçiyor. Dil Tarih Coğrafya Fakültesine gidiyorsunuz. Sonra neler yapıyorsunuz bakalım anlatın. İşte burada Sayın Köksal'ın sayfası.
Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde bir yıl felsefe okudum.
Hı hı. Hı hı.
Felsefeye de çok ilgim vardı. Daha sonra ama esas idealim eczacılıktı. İkinci yıl Eczacılık Fakültesine geçtim. Eczacı olarak mezun oldum. Bir yıl Hacettepe Üniversitesi yaptım.
Yaptınız mı eczacılık?
Bir yıl Hacettepe Üniversitesi Hastanesi'nde eczacı olarak çalıştım.
Çok güzel. Şimdi beni bir öksürük tuttu bile. Sayın eczacı, ne yapabilirim acaba?
Su içebilirsiniz.
Su içeyim izninizle.
Evet, evet.
Hı hı.
Sonra 12 yıl kendi eczanemi işlettim Etlik'te. Daha sonra dükkan sahibi beni mahkeme kararıyla dükkandan çıkarttı.
Çok güzel. Yazık, yazık.
Mecburen mesleğimi bırakmak zorunda kaldım. Sonra 6 yıl kadar evde çocuklarımla meşgul oldum. 2 kızım var.
Şimdi bu arada da duygular birikiyor galiba, değil mi şimdi bu aşamada?
Müzik hep içimde kalmış bir duygu idi. Maalesef son yıllara kadar müzikle uğraşma fırsatı bulamadım.
Kolay değil, kolay değil.
Ara ara tabii çalışmalarım oldu ama evet, evet, evet.
Şimdi aile var, meslek var, kolay iş değil, doğrudur.
Ama son yıllarda o uğraşabilme fırsatını yakaladım. Çocuklarım da büyümüştü. Ve o bakımdan içimdeki duygular bir patlama şeklinde bestelere dönüştü diyeceğim.
Dönüştü. Neden bu bedelsiz? Onu çok merak ettim Pınar Hanım. Gerçekten öyle miydi? Yani bunu armağan olarak dostlarınıza dağıtıyorsunuz.
Evet, evet. Ben bunu, evet,
Ya da vakıf aracılığıyla belki dağıtıyorsunuz.
pardon, ben de bir yudum.
Tabii, tabii, buyurun.
Şimdi ilk defa bestekar olarak bir şeyler yaptığım için bunu önce vakıf aracılığıyla dağıtmayı düşündüm. Yani Köksal Eğitim Vakfı'na bir gelir kaydedelim diye. Fakat sonradan da bu ilk bir tanıtım kaseti albümü olacağı için hiç bedelsiz müzikseverlere, dostlarıma, ayrıca yeni yılda The Best dergisi kanalıyla da bütün okuyucularına dağıtıldı.
Anlıyorum. Teşekkür ederiz biz de gerçekten.
Böyle bir yolu tercih ettim.
Bir de kocaman bir artık ne desek, bu katalog mu desek, <laughs> ansiklopedi mi desek, kadın bestecilerle ilgili bir bilgi kaynağı var sevgili seyirciler.
Kitap, evet.
Turhan Taşan yine düzenlemiş bunu.
Evet, evet, evet.
Çok çalışkan Turhan Bey, gerçekten sevgiler gönderiyoruz buradan. Kadın besteciler içinde de sizin şurada bölümünüz var. 183. sayfada Pınar Köksal 20 Nisan'da doğdunuz yazıyor. Pınar Hanım'ın sayfası burada.
Evet, evet.
Efendim, kadın besteciler arasında da yaptığınız bestelerin sayısı göz önüne alındığında önemli bir yeriniz var. O kaçıncıdır efendim? Bilgileri de ben okudum.
Evet.
Siz de söyleyiniz lütfen.
Efendim, 1700'lü yıllardan günümüze kadar 184 hanım besteci gelmiş. Bu hanım besteciler arasında da TRT repertuarındaki <clears throat> eser sayısına göre ben ilk üçe girmeyi başarabildim. O bakımdan da çok mutluyum.
Çok güzel. Rekortmensiniz. Evet.
Evet, evet. Bana göre çok önemli bir olay. Çünkü ben müziğe dışarıdan gönül verdim, uğraşıyorum. Böyle bir başarıyı yakalayabilmem hakikaten benim için çok mutluluk verici bir olay.
Tabii. Tabii efendim, kimlerdir sizin bu yeteneğinizin bu kadar üste çıkmasında emeği geçenler?
Efendim, ben dediğim gibi müzik içimde kalmış bir duygu idi. Hep ara ara işte çocukluğumda mandolin keman dersleri aldım. Sonra bir dönem <clears throat> piyano dersleri aldım. 37 yaşındaydım o zaman. Fakat hep iş hayatım nedeniyle devam ettiremedim. Daha sonra Sadi Hoşses'ten Türk sanat müziği tarzında dersler almaya başladım. Fakat Sadi Bey de Ankara'dan İzmir'e taşındı. Dolayısıyla da yine derslerim yarım kaldı. Yıllar sonra Yılmaz Pakalınlar Beyefendi ile tanıştım. Yılmaz Bey beni çok teşvik etti. Bendeki o yeteneği keşfetti.
Çok iyi etmiş.
Evet, evet, çok ısrarla müzikle uğraşmamı istedi ve kendisiyle de hakikaten çok yoğun bir çalışma temposu içinde çalıştık.
<laughs>
Son 5 yıl Haftada ikişer saat, haftada 4 gün ikişer saatten, yani 8 saat yoğun bir tempoyla birlikte çalıştık.
4 gün ikişer saat.
Tabii sonra ben kendim de eve gidince evde çalışıyordum.
Yani zamanınız biraz müzikle yoğruldu, değil mi?
İşte o. Evet, evet, evet.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Şimdi karşıdaki koltukta öyle ters dönmüş, boynu bükük duran bir saz var sevgili seyirciler. Bu çok özel bir enstrüman. Adı lavta, değil mi efendim?
Evet efendim.
Lavtayı şu an Türkiye'de çok az kişi, yani özgün olarak çok az kişi çalıyor.
Evet, evet.
Belki denemek isteyen, çalışmak isteyenler vardır, tıngırdatanlar vardır ama profesyonelce, sanatça çalan çok az kişisiniz. Bunlar kimler efendim?
Evet efendim. Efendim, lavta unutulmaya yüz tutmuş bir enstrüman. Çok geçmişi çok eski, ilk çağlara alayım.
Alır mısınız onu? <chuckles> O sırada da biz görelim bakalım, şu lavtayı bir öğrenelim, bize lavta hakkında bilgi verin. Ne kadar da süslü, nasıl zarif bir saz bu. Sanki utun küçüğü gibi, değil mi?
Utun küçüğü, evet, utta perdeler yok. Lavta perdeli bir çalgı.
Perdeli.
Fakat Batı müziği sesine de uygun bir enstrüman. Çünkü Avrupa'da da uzun yıllar kullanılmış bir enstrüman.
Hı hı. Bir sesini duyalım bakalım.
Tabii.
Özgen Gürbüz çalıyor efendim, bu TRT sanatçılarından.
Evet. Bilge Özgen, evet.
Bilge Özgen çalıyor. Yıldan Dirik.
Kültür Bakanlığı sanatçısı Yıldan Bey.
Arıkan olan soyadı, adı Simla ve siz.
Simla Arıkan, o da TRT sanatçısı, evet.
Ve siz, evet.
Gerçi geçen gün ben Kültür Bakanlığı'nın bir konserinde bir başka lavta çalan bir beyefendiyi de gördüm.
Öyle mi? Vardır mutlaka ama.
Herhalde bundan sonra çoğalacağını düşünüyorum.
Çok güzel. Bir duyalım bakalım lavtanın sesini.
Peki. İsterseniz bir şarkı mı istersiniz yoksa ses...
Ne istersiniz? Siz nasıl mutlu olacaksınız öyle yapın. Bakın, tabii bir şeyler çalın bize.
Benim eşim için yaptığım bir bestem var. Bu benimle çok <laughs> özdeşleşen bir beste.
Aman işte onu dinleyelim.
Aslında şiirin ismi Tatlım.
Hı.
Fakat Türk sanat müziğinde besteler hep ilk satırıyla anılıyorlar.
Doğrudur, doğru.
Her şeyi dert edip üzülme sakın diye.
Her şeyi dert edip üzülme sakın diye eşinize mi söylüyorsunuz bunu?
Üzülme sakın.
Ne mutlu ona.
Evet.
<chuckles> Buradan evet sevgiler.
<laughs> Bunu bana 99 yılının Mart ayında şair dostum Yalçın Benlican bir şiir kitabını göndermişti. Ben akşam evde o şiir kitabını tetkik ederken bir baktım, bir şiir gördüm. İsmi Tatlım.
Hı.
Tabii çok dikkatimi çekti. Ben eşimi çünkü tanıdığım günden beri hep kendisine tatlım diye hitap ediyordum.
Ne iyi ediyorsunuz.
Ve de o gece hemen bu bir besteye dönüştü, o tatlım şiiri.
Dönüştü.
Eşimin de doğum günü Mart ayındaydık. Doğum günü Haziran ayında. Ben Haziran'a kadar bu sırrı sakladım ve Haziran ayında ona doğum günü hediyesi olarak bu bestemi ithaf ettim.
Hazırladınız. Şimdi bize her gün Haziran diyerek bakalım çalalım.
Peki.
Her şeyi dert edip üzülme sakın. Yüzünden o hüzün silinsin tatlım. Her şeyi dert edip üzülme sakın. Yüzünden o hüzün silinsin tatlım. Sen ve ben can ve ten öylesi yakın. Sevmişsek, mutluysak bilinsin tatlım. Sen ve ben can ve ten öylesi yakın. Sevmişsek, mutluysak bilinsin tatlım. Ben artık sen oldum sana tapalı. Canımı veririm gözüm kapalı. Dillerde söylensin bu aşk masalı. Sevgili olduysak bilinsin tatlım. Dillerde söylensin bu Aşk masalı, sevgili olduysak bilinsin tatlım.
Pınar Köksal sevgili seyirciler, bestekar Pınar Köksal, ses sanatçısı sanmasın seyirciler.
Değil, ses sanatçısı da değilim, saz sanatçısı da değilim.
Değilsiniz, bir Türk sanat müziği bestecisisiniz.
Evet. Evet.
Ama işte böyle sazınızı alınca, yeri de geldiğinde zaman zaman demek sizin sesinizi de duyabiliyor arkadaşlarınız.
Evet. Evet. Evet.
Zaman yapar mısınız böyle toplantılar aranızda, müzikli geceler ya da gündüzler?
Vallahi çok yoğun çalıştığımız için bazen kendi şirket bünyemizde yapıyoruz.
Pek de zaman olmuyor. Hı hı, ne güzel.
Genelde biz şirkette çalışan arkadaşlarımızın hangi ay, o ay içinde hangi arkadaşlarımızın doğum günü varsa öyle bir kutlama yapıyoruz. İşte bazen orada bazı günlerde ben de bir şarkı çalıp söylüyorum.
Çok güzel. Ama evet, ama çalışmalarınızda kendi başınıza öğretmeninizle yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz.
Hem çalışıyorum, işte hem evde kendim çalışıyorum.
Hı hı, hı. Tabii, tabii.
Hatta bu şarkımı zaman zaman küçük kızım Zeynep de ister benden. Anneciğim bana tatlımı çalar mısın diye.
Bunu çalıp söylüyorsunuz da değil mi?
Evet, evet.
Siz Köksal Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanlığı'nda şu anda yürütüyorsunuz.
Evet efendim.
Bu vakıf nelerle ilgileniyor efendim? Eğitim Vakfı adı üstünde. Az sonra eğitim gönüllüleri de bizim konuğumuz olacaklar.
Evet, evet.
Bu vakıf ne kadar zamandır var ve neler yapmaktasınız?
Bizim efendim 10 yıldır resmen vakıf olarak faaliyetteyiz.
Hı hı.
Pet Holding'in katkılarıyla, yani Köksal ailesinin katkılarıyla kurulmuş olan bir vakıf. Yönetim kurulunda da hem şirketteki arkadaşlarımız gönüllü olarak çalışıyorlar. Daha önceki yıllarda Adalet Bakanımız Hikmet Sami Türk ilk kuruluşundan itibaren bizimle birlikte çalışmışlardı, yönetim kurulu üyemizdi.
Hı hı.
Fakat bakan olduktan sonra tabii o devam ettiremedi.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu anda eşi yönetim kurulu üyeliği görevini üstlendi.
Anlıyorum. Ve vakıf çalışmaları gidiyor.
Adalet Bakanımız da evet, onursal başkanımız.
Hı hı. Şimdi hı hı.
Vakfımız imkanları kısıtlı olan öğrencilere burs temin ediyoruz. Aynı zamanda bir de sosyal yardım yapabiliyoruz.
Bu çalışmalar devam ediyor değil mi?
Üniversite talebelerine.
Siz bir de Adalet Bakanlığı Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri İzleme Kurulu üyeliği yapmaktasınız şu anda.
Evet efendim. Evet efendim.
Evet, bu kolay bir iş olmasa gerek.
Evet efendim.
Hele, hele de tutuk evleri üzerine şu sıralarda bayağı değişik görüşler, cezaevleriyle ilgili görüşler var.
Evet, evet, evet.
Nasıl bir iştir efendim? Bu ne izlenir?
Efendim bu ilk defa Türkiye'de böyle bir kurul oluştu.
Hı hı, hı hı.
Ve de <clears throat> İlk seçilen üyeler bizleriz.
Evet.
5 kişilik bir izleme kurulu üyeliği.
Ne iş yapar? Yani bu kurul nasıl izler, ne yapar?
Biz efendim, şimdi bu kurula seçilmek için bir defa belli mesleklerden olmanız gerekiyor. En az bir üniversite mezunu olacaksınız. 10 yıl kendi mesleğinizde görev yapmış olmanız lazım.
Görev yapmış olacaksınız. Anlıyorum.
35 yaşını doldurmuş olmanız lazım. Hiçbir siyasi partiyle ilişkinizin olmaması lazım. Ve de ben bu kurula eczacılık mesleğimden dolayı seçildim.
Anlıyorum efendim.
Biz efendim, bizim bölgemizde 19 tane hapishane var. Pardon, bir
Tabii.
Ankara içindeki ve Ankara'nın kazalarındaki hapishaneler bizim sorumluluğumuzda. Biz kurul üyeleri bu hapishaneleri ziyaret ediyoruz. Mahkumlarla görüşüyoruz. Onların arzularını, isteklerini dinliyoruz ve de halkı temsilen seçildik.
Anlıyorum.
Dolayısıyla da çok tarafsız bir gözle orada incelemelerde bulunuyoruz.
Evet.
Ve eğer, evet, evet ama gönüllü olarak yapılabilecek bir iş.
Zor bir iş olsa gerek, değil mi? Evet. Zaman zaman kaygılandığınız günler oluyordur. Tabii ki. Doğrudur, doğrudur.
Ben inşallah ilk görev bana verildiği zaman ilk düşündüğüm şey, ölüm orucundaki mahkumlardan bir kişinin bile ben yardımcı olabilirsem diye düşündüm. Çünkü yaşamak çok güzel bir şey.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Bir gün bu konuyu başka bir gün geldiğinizde uzun uzun mesleğiniz olarak konuşalım.
Olur. Oldu efendim.
Bugün bestekarlığınız üzerinde duruyoruz.
Oldu efendim. Peki efendim. Oldu.
Bir şeyler daha mı çalması isteniyor? Evet, şefimiz şimdi söyledi. Zuhal Hanım bir şey daha çalmanızı istiyormuş. Hemen o zaman diyelim 2000'li yıllardayız. Ne hayalleriniz var önümüzdeki yıllar için? Bir cümleyle onu söyleyin de laftayı alıp yine bize kısa bir şey çalar mısınız diyeceğim.
Peki. Peki, oldu. Oldu. Efendim, 2000 önümüzdeki yıllarda tabii ki ben her şeyden önce iş kadınıyım. Tabii iş hayatımızda inşallah başarılı, güzel günler görmek istiyorum. Bir de tabii bestekar olarak çok özel bir şey. Biz daha çok kendi içinde bir kuruluşuz. Çok reklam yapmayan bir grubuz. Ama bestekar olarak inanın ben hep paylaşmak, hep söylemek istiyorum. O bakımdan sizlere çok teşekkür ediyorum.
Yavaş yavaş artık başladınız değil mi?
Beni bestekar olarak programınıza davet ettiniz.
Biz size teşekkür ederiz.
Çünkü ben kendimi de artık TRT'li gibi görüyorum. Şöyle ki 48 tane bestem repertuarınıza girdiği için 80'in üzerinde bestem var.
80'in üzerinde besteniz var ama onu da söyleyelim. Ve 48'i şu anda TRT'nin repertuarında, isteyen sanatçılar bu 48 eserden birini, birkaçını seçip TRT'nin çeşitli konserlerinde, bant kayıtlarında bunları seslendiriyorlar.
Evet. Evet, evet.
Hadi efendim, Lavta'nın sesini ve sizin sesinizi mi duyalım bir daha?
Evet, evet.
Efendim bu şarkıyı da Gülten Çiçek Hanım şair. Bu şiiri bana yazdı. Sevda Pınarı diye.
Ne güzel.
Şiirin ismi. Ben de onu beste haline getirdim.
Var mı bu albümde bu?
O albümde yok.
Yok.
Bu albümde Tatlım da yoktu o albümde.
Peki. Daha iyi. Yok, evet.
Evet.
Pekala, dinleyelim bakalım.
Nihavent makamında bir şarkı.
Aa, ne hoş.
Fakat ilk satırı uzakta bir ateş yanar diye başlıyor. Uzakta bir ateş yanar, ateş yanar, ben yanarım. Uzakta bir ateş yanar, ateş yanar, ben yanarım. Sevdiğimi bilmiyor yar, çalıyor sevda pınarım. Sevdiğimi bilmiyor yar, çalıyor sevda pınarım. Gözlerim hasret uykuya, hasretim bir yudum suya. Gözlerim hasret uykuya, hasretim bir yudum suya. İçemedim doya doya, dağılıyor sevda pınarım. İçemedim doya doya, dağılıyor sevda pınarım. Uzaklarda hasret çekip yanıyorum boyun büküp. Uzaklarda hasret çekip yanıyorum boyun büküp. Gizli gizli yaşlar döküp ağlıyor sevda pınarım. Gizli gizli yaşlar döküp ağlıyor sevda pınarım. Bakıp saçımda aklara, hasret çıktı doruklara. Bakıp saçımda aklara, hasret çıktı doruklara. Kaderimi uzaklara bağlıyor Sevda pınarım, kaderimi uzaklara bağlıyor sevda pınarım, bağlıyor sevda pınarım, bağlıyor sevda pınarım.
Harika. Ağzınıza sağlık. Pınar Köksal sevgili seyirciler.
Teşekkür ederim.
Az önce ben ses sanatçısı değilim, saz sanatçısı da değilim, ben bir besteciyim dedi. Ama biz ona hem saz çaldırdık hem sesini duyduk. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bunu yapmadığınızı biliyorum. Ama bu programda güzel oldu doğrusu.
Ben teşekkür ederim.
Size sevgilerle hoşça kalın diyeceğiz. Ama bir gün yine programımıza gelin ve 2-3 sanatçı da olsun burada.
Evet.
Birkaç saz da olsun. Siz genel haftanızı çalın ama sazlar eşliğinde sizin çok değer verdiğiniz, hepsine değer veriyorsunuz ama albümünüz için seçtiğiniz ses sanatçıları var.
Evet. Evet. Evet.
Onlardan bir ikisi burada olsun. Güzel bir program öyle çalarak söyleyerek yapalım.
Tabii TRT sanatçılarıyla, evet efendim. Evet, evet.
Ne söylemek istiyorsunuz seyircilerimize son olarak?
Vallahi hepsine gönülden sevgilerimi iletmek istiyorum. Diyarbakır Valiliğinden de bir davet aldım. TRT GAP televizyonu olduğu için beni davet ettiler bestekar Pınar Köksal olarak. İnşallah heyecanla o günü bekliyorum.
Ne güzel, ne güzel. Biz de gideceğiz Diyarbakır'a.
Bu vesileyle, evet, bu vesileyle de hiç olmazsa müzik sayesinde belki Türkiye'yi dolaşma şansı yakalayacağım.
Belki buluşuruz orada.
O bakımdan da mutlu oluyorum.
Ne güzel, ne güzel. Pınar Köksal, 80'in üzerinde bestesi var şu anda sevgili seyirciler. Mutlaka 100'ün üstüne çıkacak, belki daha çok olacak bu beste. Ve bunlardan 48'i TRT repertuarında. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çekiliş var. Çekiliş var. Ne sormuştuk? Kalkmıyorsunuz. Kalkmıyorsunuz. Çekilişi siz yapacaksınız.
Kalkmıyor muyum? Tamam, peki.
Sevgili seyirciler, fıstığı ve baklavasıyla ünlü ilimiz hangisidir diye sormuştuk. Gaziantep diyenler işte burada. Efendim bir tane çekiyorsunuz. Evita ürünlerinden bakalım kime yolluyoruz şimdi.
Seval Yıldırım.
Bakalım neredenmiş?
İstanbul.
İstanbul'dan Seval Yıldırım. Bugün şanslı olan sizsiniz. Evita ürünlerini şimdi size göstereceğiz. Bunlardan biri harika bir nevresim takımı da sizin oldu. Hemen gösterelim. Ondan sonra programımıza devam edelim.
Dört Mevsim Kadın programı hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyor. 50 yıllık birikim, kalite, ileri teknoloji, canlı renkler ve bol ürün seçeneğiyle Evita artık hafta içi her gün Dört Mevsim Kadın'da. Ev tekstilinde renk renk, desen desen ve fark edilen güzellik Evita.
Hayallerinizi yarına bırakmayın. Evita.
Evita ev tekstil ürünleri gerçekten çok güzel ve her gün bu ürünlerden bir örneği size armağan etmeye devam edeceğiz. Başak Sigorta Sanat Galerisi'nde çok güzel bir sergi var sevgili seyirciler. 10 Ocak'ta açıldı, 26 Ocak'a kadar devam edecek. Gülseren Sönmez'in resim sergisi. Gülseren Sönmez son çalışmalarında Atatürk portrelerine ağırlık veriyor. Ve neden Atatürk diye sorulduğunda onu özlediğimi düşünüyor, ona olan görevimi ve borcumu yerine getirmek istiyorum ve ona teşekkür ediyorum diyor. Bu sergisi Başak Sigorta Sanat Galerisi'nde 26 Ocak'a kadar devam edecek Gülseren Sönmez'in sergisi. Şimdi sevgili seyirciler, yine sonunda çekilişi olan bir bölüm.